Sevgili hanımlar, Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, teyzeniz durdu duramadı. Gene bir uzun lif modeli yapalım dedim. Nasılsa kış geliyor, canınız sıkılır. İçeride oturursunuz, ipinizi alırsınız. Teyzenizin küçük küçük gösterdiği modellerden örersiniz. Bu model güzel mi? Çok güzel. Beni bilirsiniz. Ben size kötü model gösteririm. Yok, ona baktığınız zaman herkes güzel model gösteriyor. Gerçekten herkesin yolu açık olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Emekleri boşa gitmesin. Gerçekten kolay olmuyor. Çok zor oluyor. Emek veriliyor. İnşallah herkesin emeği Rabbim gönüllerine göre verir inşallah. Teyzeniz de bugün gene duramadı. Güzeller güzeli uzun lif modeli yaptı. Şunun güzelliğine bir bakın. Çok güzel. Eğer bunu ipini de birbirine yakıştırırsanız gerçekten çok çok güzel bir uzun lif modeli oldu. Eğer beğenirseniz, şunu da diyeyim. Beğenirseniz gerçekten bir de teyzeniz kalerisini yapsın. Bir de o şeyi, kesesini yapsın ama çok güzel. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Şöyle uzaklaştırdım kameramı. Şöyle tekrar göstereyim ve hemen başlayayım. Şöyle. Vallahi güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Çok da kolay. Çok da ne bileyim çok hoş duruyor. Şöyle teyzeniz koysun kenara. Uğur meleğimin hediyesini de şuraya koyayım. Hemen ipimi alayım. Başınızı ağrıtıyorum. Konuşa konuşa Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Zincirimizi çektik ve ilk fıstığımıza başladık. Şimdi teyzeniz bundan 12 tane fıstık yapacak. Siz dörtler kere de batırabilirsiniz ki kulpu daha sağlam olsun, daha kalın olsun. 12 tane fıstık yapayım geleyim.
Şimdi şöyle 12 tane fıstık yaptık. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 fıstık yaptıktan sonra şunu şöyle tutuyorsunuz ve şuradan bağlantısını yaptınız. Sağlam olsun diye, bakın sağlam olmasını istiyorsanız şuradan bir şuradan alalım. Bir de şuradan alalım. Kapattık. Aslında burası bir tane fıstık. Hani tekrar göstereyim. İsterseniz öyle kafanız karışıyorsa şöyle şuradan şöyle hani sağlam olması için şöyle yapalım. O zaman daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen şuradan başlayalım. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Fıstığımızı yaptık. Onun üstüne bir fıstık. Hemen şuraya, bir de şuraya. Üçünü beraber kapattık. Bir zincir. Geri buradan devam ediyoruz. Düze düz. Bir de şuraya. Üçünü beraber kapattık. Bakın böyle. Şimdi teyzeniz 4 tane yaptı. Bakın 2, 4. Hemen şimdi bir tane arttıracağız. Aynı yere ikisini beraber kapattık. Şöyle göstereyim. Bakın 2, 4, 5 oldu. Bir tane arttırdık. Burada 2, 4, 6, 8 tane fıstığınız kaldı. Geri dönüyorsunuz. Geri buradan devam ediyorsunuz. Düze düz. Fıstığınızı kapattınız. Onun üstüne bir fıstık. Hemen şuraya. Bir de şuraya. Üçünü beraber kapattınız. Ve devam ediyorsunuz. Düze düz başa kadar gidelim. Üçünü beraber kapatıyorsunuz.
Üçünü beraber kapattık. Şimdi bir tane arttıracağız. Her sırada bir tane arttırıyoruz bakın. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Ve dönüyorsunuz. Bakın bir buradan bir buradan. Geri buradan düze düz devam ediyorsunuz. Hemen şuraya, bir de şuraya ve düze düz dediğim gibi devam ediyoruz. Şimdi üçüsünü beraber kapatıyoruz. Bir zincir. Böyle şuraya geldiğimizde zaten arttırıyoruz. Şöyle bir kapatayım. Geri döneceksiniz. Bakın bir buradan bir buradan arttırıyorsunuz. Şimdi modelimizi alalım. Zaten arttırmasını gösterdik. Bakın dediğim gibi 2, 4, 5 derken arttırıyoruz, arttırıyoruz. Ta ki kaça kadar? Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 fıstığa kadar arttırıyorsunuz. 12 fıstık tamamladıktan sonra bir daha arttırmıyorsunuz. Ondan sonra modele geçiyorsunuz. Bakın hemen teyzeniz küçük de olsa size modeli göstersin. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Şimdi buradan bakın. Şimdi teyzeniz şu modeli size gösterecek. Şura. Bakın. Bir buradan aldık. Bir de buradan aldık. Şöyle modeli şuraya geçireyim de. Bakın bir buradan bir buradan. İkisini beraber kapattık. Bir zincir, küçük bir örümcek. Tığımın üstüne attım. Geri buradan 3 kere. Geri de buradan 3 kere kapattım.
Bir zincir bakın. Küçük bir örümcek. Tığımın üstüne attım. Aynen bir buradan. Tabii siz başka renkle de yapabilirsiniz. Yani illa böyle yapmanız gerekmiyor. Sadece teyzeniz modeli göstersin bakın. Bir zincir, küçük bir örümcek. Tığımın üstüne attım. Aynen bir buraya, bir de buraya. Şimdi şöyle sona doğru geldik. Küçük örümcek. Bir buraya, bir de şuraya. Kapattık. Kapattıktan sonra bir zincir çekin. Gene kenarı düzgün olsun diye böyle örün. Geri bunu bırakıyoruz. Kopartmıyoruz. Hemen şuradan yeşil ipimi aldım. Şöyle yeşil ipimi aldım. Şu ucundan bağlantısını yaptım. 1, 2, 3. Tığımın üstüne attım. Bakın ilk fıstığımın üstüne, yani ilk yuvaya kapattık. 1, 2 zincir. Öbürüne. İsterseniz 4 koyun, isterseniz 5 koyun. Tombul olsun. 2 tane zincir. Öbürünün üstüne bakın şöyle. 1, 2 zincir. Bu sıra böyle devam ediyor. 2 tane zincir. Çok kolay ve güzel gidiyor ama. Şimdi şöyle son fıstığımızı da yapalım. Bir tane zincir. Kenara dediğim gibi düzgün olsun istiyorsanız böyle yapacaksınız. Ve bunu bırakalım. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür.
Şimdi şuradan ipimi alıyorum. 1, 2, 3. Tığımın üstüne attım bakın. Bir buradan, bir de buradan. Kapattık. Bir zincir, küçük bir örümcek. Tığımın üstüne attım. Aynı yuvanın içine bakın. Aynı yuvanın içine 3 kere, bir de buraya 3 kere. Kapattım. Bir zincir, küçük bir örümcek. Şöyle bakın. Aynı yere bir de buraya kapattım. Bir zincir, bakın şöyle model bu. Devam ediyor. Bir buraya, bir de buraya. Şimdi şu sonuna doğru geldik. Son fıstığı. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. 3. Bir de şu kenarına, zaten şurada boşluğumuz var. Kapatıp bir tane zincir. Hemen bakın şunun üstüne, dediğim gibi kenarı düzgünce çıksın. Şöyle şuradan ipimi aldım. Dönüyorum. 1, 2, 3. Tığımın üstüne koydum. Bakın şeyimin üstüne, tam çiftli fıstığın üstüne 2 tane zincir, öbürü 2 tane zincir, şöyle böyle devam ediyorsunuz. Şimdi şu sırayı teyzeniz bir tamamlasın. Bakın her fıstığımızın üstüne.
Şöyle şuraya geldiğimiz zaman bir zincir çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Ondan sonra geri buradan ipinizi alıyorsunuz. Bir tane daha göstereyim. Bakın buradan şuradan ipinizi alıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Hemen şuradan geri fıstığınızı yapıyorsunuz. Bir de şuraya kapatıyorsunuz. Bir tane küçük örümcek aynı yere, bir de şuraya kapatıyorsunuz. Bak şöyle. Şimdi örümceğinizi yaptınız. Tığımın üstüne attım. Bakın aynı yuvaya 3 kere batırdınız. Bir de öbür yuvaya ve kapatıyorsunuz. Şöyle. Şimdi kenarına geldik. Kapatıyorsunuz. Bir zincir. Bak şöyle. Ve böyle devam ediyorsunuz. Bakın şu modelin güzelliğine bir bakın. Şimdi teyzeniz şunu bir getirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane fıstıktan yapmışım. Bence yeter. Bir sıra bakın. Bir sıra demin yaptığım gibi şu aralıkları örümcekle bitiriyorsunuz. Ondan sonra kesmeye başlıyorsunuz. Bakın şimdi kesmeyi de göstereyim. Şimdi şuradan hemen devam edelim. Bakın şimdi ipimizi çekiyoruz. Şöyle hemen şuradan bir tane aldık. Bir tane de yok. Şimdi şuradan şimdi teyzeniz göstersin. Buradan hemen düze düz bir sıra yapıyoruz. Düze düz. Fıstığımızı yaptık. Bakın bir buraya, Bir de şuraya. Düze düz bir sıra yapıyoruz. Düzgünce çıksın diye kesmesi. Hemen hızlıca fıstığımızı yaptık. Bir buraya, bir de buraya bakın. Üçüsünü beraber çekiyoruz. Bir sıramız böyle yapalım bakın. Düze düz. Şimdi bir sıra düze düz yaptık bakın. 2, 4, 6, 7. Bakın şuraya 2, 4, 6, 7. Hani siz buralar 12, 12 olacak. Aklınızda olsun. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Buradan fıstığımızı yaptık bakın şöyle. Bir de şuradan alıyorsunuz. Şöyle. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Devam ediyorsunuz düze düz. Hemen şuradan hızlıca bir de şuradan düze düz devam ediyorsunuz. Kapattık ve dönüyorsunuz. Döndükten sonra geri buradan fıstığınızı alıyorsunuz. Bir de buradan ikisini beraber kapatıyorsunuz. Kesmesi de böyle oluyor. Hemen hızlıca bir de şuraya üçünü beraber kapatıyoruz ve devam ediyoruz. Teyzeniz başa geldi. Gene fıstığını yaptı. Bir de buradan ikisini beraber kapattım ve devam edeceğim. Şimdi şöyle göstereyim bakın 4 fıstık olana kadar kesiyorsunuz. 2, 4 kaldı. 4'ten sonra 8 tane fıstık yapacaksınız. Kapattınız. Onun üstüne bir daha. Böyle 8 tane fıstık yapın. Şimdi 8 tane fıstık yaptı teyzeniz. Bakın 2, 4, 6, 8. 4 de burada var, 12. Hemen şuradan bağlantısını yaptım. Bakın şöyle. Bağlantısını yaptım. Şimdi öbür modelde size göstereceğim. Bunu kısacası böyle. Ondan sonra hiç ipinizi kopartmadan bir tane zincir çekiyorsunuz. 2 buraya, 2 de buraya kapatıyorsunuz ve kenarını işliyorsunuz.
Benim tüm modellerim, yani arada bir tanesi değişik olabilir. Kenarı hepsi böyle. 2 oradan alıyorsunuz. 2 de oradan kapatıyorsunuz. Bir fıstık, bir zincir. 2 buradan, 2 de buradan kapatıyorsunuz. Kenarında böyle işleyeceksiniz. Şimdi teyzeniz şu modelini bir getirsin. Bakın 2, 4. Burada 12 tane fıstık yapıyorsunuz. Bağlantısını yaptıktan sonra 4 tanesini bırakıyorsunuz. Bir de kenardan fazlalaştırıyorsunuz. 5 oluyor. Arttıra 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 12 olana kadar bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 olana kadar arttırıyorsunuz. Ondan sonra modelinizi zaten bunu gösterdim. Aralarında küçük, Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Küçük örümcekler var. Sonra istediğiniz renkten veya rengarenk de yapabilirsiniz. Fıstıklar var ya, her renkten yapabilirsiniz. Böyle devam ediyorsunuz. Bakın fıstık olarak şöyle tüm sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıra 14. 14 sıra model yapıyorsunuz. Fazlasını yapmayın. Bir sıra burada düze düz yapıyorsunuz. Bakın bir sıra düze düz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Düze düz bir sıra yapıyorsunuz. Ondan sonra eksiltiyorsunuz. Eksiltiyorsunuz. Eksiltmeyi de gösterdim. Eksilte eksilte 4 fıstık kalana kadar. Bakın 2, 4 fıstık kalıyor. Hemen kenarından 8 tane fıstık yapıyorsunuz. Tekrar söyleyeyim, 8 tane fıstık. Buraya birleştiriyorsunuz. Ondan sonra da kenar işlemesini yapıyorsunuz. Bakın bunun üstünde de aynı modelden kenarını işliyorsunuz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim bugünümüze. Tekrar söyleyeyim. 12 fıstık. 4 tanesinden modele yani düze düz yapıyorsunuz, arttırıyorsunuz. Arttıra arttıra 12 oluyor. Ondan sonra modelinizi başlıyorsunuz. Modeliniz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Düze düz yapıyorsunuz. Ondan sonra bir sıra düz yapıyorsunuz ve eksiltmeye başlıyorsunuz. Ta ki 4 fıstık olana kadar.
4 fıstık olduktan sonra 8 tane fıstık yapıyorsunuz, birleştiriyorsunuz. Ondan sonra da kenarını böyle işliyorsunuz. Bakın şöyle bir de uzaktan göstersin teyzeniz. Gerçekten çok güzel. Çok da kullanışlı. Yani dememe gerek yok, zaten görüyorsunuz. Hem kolay, hem kullanışlı, hem de güzel. Yani halka yapmanıza gerek yok. Zaten halkası hazır yapıyor. Bu da teyzenizin son zamanlarda yaptığı bir şey yani. Gerçek hoşuma gitti ya. Böyle bir yaptım, hoşuma gitti. Sizlere nasıl ne göstereceğimi şaşırıyorum. Sizleri nerede mutlu edeceğimi şaşırıyorum. İnşallah mutlu oluyorsunuz. İnşallah beğenirsiniz. Ve bu kışın oturup oturup rengarenk örersiniz. Hem kafanız boşalır, hem rahat olursunuz, hem yaptıkça insan zevk alıyor. Ne bileyim, ben hoşuma gidiyor. Herhalde sizlerle beraber olduğum için hoşuma gidiyor. Sizleri çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Eğer sizi yordumsa, başınızı ağrıttıysam hakkınızı helal edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Ama gerçekten şunu da diyorum. Bu modeli de örmeyi unutmayın. Çok güzel bir model. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. İnşallah.